Selam canlar. Evet, evdeki işleri hallettim. Şimdi Tarçın Bey'imiz için köye gidiyoruz. Ee, bakalım ayağı düzeldi mi? Dün daha iyiydi. Bugün inşallah hepten düzelmiştir. Biraz da tavuklara ekmek falan götürüyorum. Bu arada e, sadece ölen benim tavuklarım değil arkadaşlar. E, komşumun da tavukları gitmiş. otuz tane de onun tavuğu gitmiş. Tavuklar birbirini yiyor mu? Öldürüyormuş, ondan sonra yiyormuş dedi. Yani başka bir...
Yok, hayır öyle değil.
Ya.
Tavuklar birbirlerini yiyormuşlar. Kalanını da kediler götürüyormuş.
Tabii işte tavuklar birbirlerini, ben ne dedim? Öl- önce öldürüyorlar ki herhalde. Nasıl canlı canlı mı yiyorlar?
Yok, onu demedim ben.
Yani birbirlerini gagalıyorlar, yiyorlar, öldürüyorlar. Yani ondan sonra geri kalanı da kediler yiyormuş. Yani başka bir hayvan gelip götürmüyormuş. Ee, komşumuz, komşumuzun da böyle otuz tane tavuğu ölmüş arkadaşlar. Yani bu olay sadece benim başıma gelmiyormuş. Beni linçliyordular yani sen bakamıyorsun demiyorsun. Yani bakmayla alakası yokmuş bu işin, onu anlatmaya çalışıyorum. Hadi köyde görüşürüz. Şimdi şey düşünüyorum, acaba başka bir hayvanın gelip alması mı daha iyiydi yoksa birbirlerini öldürmeleri mi daha iyiydi?
Hiçbirisi iyi değil.
<laughs> Ya hiçbir, yani kapılar kapattık başka bir hayvan gelmesinde. Şimdi birbirlerine zarar veriyorsalar her halükarda verecekler yani. Bakalım, gidelim bakalım bir eksik var mı tavuklardan. O zaman anlayacağız birbirlerine zarar verip vermediklerini. Eğer vermemişlerse dışarıdan bir hayvan girmiş e, demektir. Vermişlerse artık yapacak bir şey yok. Yani tavuklarda eğitim veremem herhalde arkadaşlar, birbirinize zarar vermeyin diye.
Bağlarız hepsini iplerini birbirlerine dokunmasını.
Birbirlerine dokunmasınlar diye bağlayacakmış.
Dayı geçeceğim yani.
Ay bugün de pazar var ya, bir pazara gideydik. Böyle yeşillik meyve falan alaydık iyi olurdu.
Bütün arabalara yol verelim.
Bir de bir konuya açıklık getireceğim. Arkadaşlar ben şimdi Facebook'ta e, böyle yorumlara bakıyorum biliyorsunuz ve gözüme çarpan, devamlı yorum yapan takipçilerime böyle inceden hediyeler gönderiyorum. Küçük ama böyle beni hatırlayacaklar şekilde hediyeler gönderiyorum. Normalde bunu böyle e, şey yapıyorum. Gizli yapıyorum hani. Ama bugün böyle bir içimden paylaşmak <laughs> geldi. Göndereceğim kişileri. Bu sefer şey yapmışlar işte, biz yorum yazmıyor muyuz diye. Arkadaşlar diyorum ya, gözüme devamlı çarpıyor çünkü bu e, ablalarım. Devam, hiç üşenmeden yorum. Bütün paylaşımlarda onları görüyorum. O yüzden ara ara böyle şeyler yapacağım. Bütün paylaşımlarıma e, çünkü bakıyorum her paylaşımda gözüme çarpanlara böyle e, ufak hediyeler göndermek istiyorum. E, hatta e, yoruma şey yazabiliyorum veya mesaj kutusuna mesaj atıyorum işte adresinizi yollayın diye. E, bilmiyorum, bu aralar hediyeleşmeyi seviyorum yani. İçimden de böyle bir şey geldi, eleştirmeyin. Her an size de gönderebilirim yani. Şu an arabanın içi yanıyor. Kaloriferleri <laughs> azalttı. Kalorifer <laughs> ısıtıcı. Neyse, ne diyoruz bu? Kalorifer değil mi? Bazı kelimeleri yanlış konuşuyorum. Dalga geçiyorlar beni.
Ya bu direkler ne ya?
Direkt kurmuşlar, evet.
Allah Allah. Ben direkt o.
Şey diyecektim ya. Karlar erimiş ya. Aa!
Allah Allah.
İstanbul'a yığınla kar yağdı. İstanbul'la buranın arası iki saat. Normalde İstanbul'a yağan kar buraya da yağıyordu ama yağmadı bu sefer. Güneş açtı.
Direkt yapmışlar.
Niye takmışlar? Bir, bir şey yapacaklar.
Virajlara büyük ihtimalle.
Ha. Neyse arkadaşlar, hava güzel yani. Tabii soğuk ama şey böyle güneşli gibi gözüküyor ama soğuk yani.
Evet, virajlara koymuşlar.
Bakalım Tarçın Bey'imiz ne yapacak gidince.
Yani.
İki yürek, bir sevda, bir yolda yürüdük. Zehra, Zümra, Harun'la hayatı büyüttük. Gözlerinde aşk, kalbimizde umut. Her anın içinde her gün biraz daha güçlü. Birlikte gülüp, birlikte ağladık. Zorlukları aşarken sevdamızla kalktık. Zehra, Zümra, ne güzel isimler. Her biri başka bir dünya, başka bir yelken. Harun, Yahya isminle kudret bulduk. Birlikte büyüttük bu evde umut. yirmi iki yıl belki uzun bir zaman, ama her saniyesi hayatımıza anlam kattı. Leyla, seninle hayat bir başka güzel. Sevdamızla, umutlarımızla hep ileriye doğru. Gözlerinde aşk, kalbimizde umut. Her anın içinde her gün biraz daha güçlü.
Yavrum arabadan çıkar çıkmaz hemen hemen sen geliyorsun. Arkadaşlar bu köpek sahipli. Bunu söyleyeyim. Siz bunu sahipsiz zannediyorsunuz. Değil. Bunun sahibi var komşum. Ve bunun karnını doyuruyor. Ama ben tabii ki de bunu yine aç bırakmıyorum. Dur sana yemek getirdim. Bak gel gel. İşte. Heh, ye. Heh, afiyet olsun. Bakın Tarçın Bey ne yapıyor? Hı? Tarçın. <laughs> Çıkmaya çalışıyor. Az hava alsın mı?
Almasın.
Gel Tarçın. Koş Tarçın. Bak kaçmıyor da. <laughs> Hoş özlemiş, özlemiş. Dur seveyim seni, gel. Gel seveyim seni, özlemiş ya. Nasıl zıplıyor? <laughs> Sen nasıl zıplıyorsun sen? Gel.
Gel oraya bak.
Gel. Oy. Oy. Hep şeymiş oraya. Oy tamam tamam seni seveceğim anne. Özledin mi sen anneyi? Özlemiş. Tamam. Sakin. Gel gel yemek. Hadi gel. Tarçın gel yemeğini koyalım.
İnşallah. İnşallah hayvanlar.
Oh, Tarçın burayı doldurmuş. Doldurmuş. Tarçın ay buraları ben, ben temizleyeceğim. Gel buraya gel. Az dışarıda şey yapsın mı ya?
Hayır.
Ha? Hava alsın mı az dışarıda? Tarçın.
Biraz daha iyileşsin ondan sonra.
Ha? Biraz dur bakayım, çekil bakayım Yunus.
Biraz daha iyileşsin.
Ay, ay, şeye basmıyor. Tarçın ayağının üstüne bas bakayım. Basıyor.
Basıyor basıyor.
Basıyor artık bak. Oğlum sana mama getirdik hele.
Yok, kediler şu an içeri giremiyorlar.
Evet, kediler içeri girmeye çalışıyor. Bak mama ya. Ayaklarını şey yaparsın gel. Acıkmış. Kuru mama da pek yemiyor gibi.
Evet, beyefendi olaya gaz kesmiyor. Şu an şimdi içerideki hayvanları getiriyor.
Az tarçını dök de biraz. Biraz dök değişik olsun ha. Hı.
Bunlar hiç gaz da kesmiyor. Dur.
Kuru mama yemiyor bu. Sen ona yaş mama ver. Ya kız, kız hele buna. Kız buna bakın ya. Hele şuna ya. Şapşik. Hemen böyle zıplıyor bak. Heh. Ye anneciğim. Kuru mamayı sevmiyor arkadaşlar. Islak yaş mamayı seviyor.
Ya işte ıslak mama vereceğim ama şey yapar diye korkuyorum. Hani parazit parazit diyeceğim de pişmiş mi?
Onlar herhalde yapmaz. Ona göre o mamaları alıyoruz yani. Neyse ben şu kapıyı açayım da şurayı bir süpüreyim.
Evet, şu içerideki hayvanlar.
Sen de şu dışarıdaki kedileri şey yap, doyur. Bir tane daha dök yesin. Ye oğlum, karnını doyur. Günde iki tane mama yiyor.
Acaba az mı veriyoruz işte? Ne diyor?
Ha?
Acaba az mı yediriyoruz?
Yeter ya. Kuru, kuru mama da döküyoruz çünkü. Ayağı da iyileşmiş arkadaş. Iı, ıı, ıı. Ha, baktım. Dedim acaba bastım mı şeye? <laughs> Neyse o görüntüyü size çekmeyeyim. Bak kediler de miyavlıyor. Bizi de doyur.
Onlara da vereceğim şimdi.
Heh.
Şu köpek köpeğe vereyim de.
Yunus geliyor Tarçın. Aa, <laughs> nasıl kaçıyor? Yunus az açayım mı Tarçın da gelsin? Niye? Gel. Onda şey vardı. Tarçın az hava alsaydı.
Tarçın az çıkacak mı dışarı? Heh, yaramazlık yapmazsan az çık. Bir hava al biraz. Gel. Baba baba, kediler kovalıyor ya. Heh, burada dur anneciğim, çok uzaklaşma.
Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Dur biraz tuvaletin falan yapmaya gitsin. Çok da uzaklaşmayayım yanından ki. Heh, yap çişini, aferin. Yani doğal <laughs> hayvanın doğasında bu var. İçeriği de şimdi ben temizleyeceğim. Yunus diyor ki burayı sen süpüreceksin. Oy. Hadi siz de Tarçın gelmeden gidin yemeğinizi yiyin. Koşun. Ee, kediler. Ee, Yunus Yunus. Ha. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. Sakin. Tamam. Tamam dur. Oğlum seveyim seni de. Tarçın. Dur bakayım Tarçın nereye gitti? Tarçın. Gel Tarçın. Tarçın gel buraya. Gel. Ha oraya gitti ağacın dibine.
Onlar.
Tuvaletini yapıyor herhalde.
Ne? Verdim ya.
Bunları biraz böyle alıştırsak mı ya ikisini? Ay patisi tamam dur seveyim seni de seveyim.
Ya mesele şu. Şimdi gece bunu burada, hiç tarçını burada dışarıda koyamayız.
Evet Tarçın dışarıda duramaz da. Yedin mi yemeğini? Ha, sana da verdik yemekten. Bak anneciğim sakın Tarçın bir şey yap. Sev diyor beni ya. Yunus sev şunu biraz. Bu da sevgi istiyor ya. Uy. Uy bu da sevgi istiyor. Bu da sevgi istiyor. Heh. Dur Tarçın kaçtı buraya. Tarçın. Tarçın.
Ben ondan açma diyorum. Oğlum.
Tarçın gel.
Tarçın. Gel gel. Ha.
Bak gitti Tarçın.
Ya işte bak.
Tamam sinirlenmeye gelir.
İşte ben bundan dolayı salma diyorum sana.
Tarçın.
İşte ben koşuyorum. Tarçın.
Tarçın şu an gitti. Gelir ya. Kaç gündür sonuçta bu garajda duruyor yani, alıştı. Az hava alsın hayvan da, hep içeride içeride de olmaz ki. İnşallah kaybolmaz. Yoksa Yunus beni var ya. Dur şurayı kapatayım. Kapatayım da Tarçın'ın peşine gideyim. Tarçın gitti. Nerede? Tarçın nerede? Tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol oğlum.
Gel oğlum buraya gel.
Gel Tarçın.
Tarçın gel. Ha burada. Gel. Tarçın. Tamam oğlum. Bu, bu, bu diyor ki beni sevin hep.
Tarçın. Gel oğlum buraya.
Az dur. Ağaçlar dibine şey yapıyor. Tamam oğlum. <laughs> Ya bundan kurtulamıyorum ki. Tarçın. Gel. Hadi gel. Yunus bunun tasması nerede? Tasmasını getirsene bunu. Şşt, hayır. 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 Sakın Tarçın avlama. İşiyor ya. Köpek çişini yapıyor. Ne yapsın? Doğal ortamı buldu.
Ya işte ben laf anlatmadım.
Tamam bırak işesin bir. Tamam sakin ol. Sen sakin ol. Tarçın halı seni de seviyoruz. Seni de seviyoruz.
Bu da prostat mı olmuş? Ne olmuş? İki saat konuşuyor ya.
<laughs> İki saattir işiyor. Buna nasıl avlıyor bak. <laughs> Bak kız şuna bak. Saldırır mı acaba Yunus?
Ya görmüyor musun? Gel.
Aa. Hayır. Gel Tarçın. Tarçın gel.
Ama gerçekten Leyla. Beni zorluyorsun.
Gel Tarçın. Koş Tarçın. Hayır. Oyun oynuyor belki de Yunus. Biz korkuyoruz şu an. Gel gel. Dur Karabaş. Gel Karabaş. Karabaş. Ana, aa, işte bundan korkuyoruz. Sen bana niye bakıyorsun?
Git şu köpeği içeri sok. Kapat, kapat şu telefonu.
Ha, sen tut. Dur. Gel Tarçın. Tarçın koş. Tarçın gel. Burada durduk yere her yer işiyor ya. Koş. Gel gel gel. Tarçın gel. Gel Tarçın. Gel oğlum. Gel. Bu geliyor. Yavrum sen niye hırlıyorsun? Sen niye hırlıyorsun? Biz bundan şey yapamayız ki, Tarçın'ı gezdirelim azıcık. Görüyorsunuz bir önceki videolarda nasıl saldırıyor, şey yapıyor böyle. Gel. Açıyorum ben kapıyı, sen getir. Gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. <laughs> Koş oğlum koş koş.
Kapat şu kapıyı.
Koş. Gel. Tarçın. <laughs>
Ondan sonra Yunus agresif, Yunus şöyle, Yunus böyle.
E ne yapayım? Kö köpek de doğal ortamında şey, şey yapıyor. Ne yapacağım yani? Azıcık dedik hava alsın.
Burası onun, burası onun doğal ortamı değil.
Oğlum <laughs> şey diyor, <coughs> prostat buldu durduğu yerde. Dur bir şey yok bunda ki vereyim sana. Ne var bunda? Bir şey yok.
Gel buraya.
Bir şey yok ki vereyim. Ha?
Kaçın buraya gel.
Gel ben şu kapıyı aç da ben şurayı süpüreyim be. Şu pislikleri süpüreyim. Gel gel burada yemeğin. Oğlum gel. Koş burada yemeğin. Koş. <laughs> Tarçın yemeğin burada.
Aslında Tarçın çok böyle uzağa falan gitmiyor yani buralarda ama dediğim gibi diğer e, karabaş şey yapıyor arkadaşlar. Gördünüz. O yüzden işte dışarıya salamıyoruz. Isır, hemen böyle saldırmaya geçiyor.
Tavukların oraya gidiyor.
Acaba ısırır mı? Şey yapsa böyle.
Bilmiyoruz şimdi. Ya da ikinci, ikisi de birbirini şey yapmasın, ürkütmesinler. O da yavru da.
O da yavru. O da bizi kıskanıyor herhalde. Beni sevin diyor. Dur kapatalım burayı. Ay. Temizledim biraz. Neyse Tarçın. Bak yemeğini falan koydum oğlum.
Hadi tavukları gidelim.
Tavuklara gidiyoruz. Yunus kapıyı kapat. Yunus kapıyı kapat. Geliyorum ben. Sen burada dur Tarçın. Dur anneciğim. Dur şu ekmeklerimi alayım.
Yiyorlar bak. Mamanı yiyorlar.
<laughs> Ya bu durmuyor gibi ile.
Ne var orada, ne var?
Ha ekmek var. E versen yemiyor ki ekmeği. Dur vereyim. Yiyeceğim mi ekmek? Ah, hadi bismillah ye. Ay, yemiyor. Bak orada orada oğlum orada. Bak. De şuraya atayım da götür. Bak orada. Ha ekmeği ye. Ana. Hemen kaçayım. Ay! <laughs> Lan! Lan bu peşime koşuyor. Ay, şu an patileriyle dokunuyor. Koş. Ay dur. Ay, aha torbayı. Lan torbayı bırak. Lan durun. Durun. E bir dur. Poşetlere şey yapmayacağım. Aa, var mı bir şey? He Yunus. Tamam. Şu suyu nasıl şey yapsak, tazelesek? Şu an bir sıkıntı yok çok şükür. Ama ne kadar az kalmış sayın tavuğumuz ya. Değil mi? Şu da düşünüyor diyor. Bak şu beyaz da düşünüyor. Bu. Sanırım bu da gidici. Düşündüğüne göre o da gidici. Kafasını mı şey yapmışlar?
Yok yok.
Şu an ekmek yiyorlar. Öf, dur bakayım yumurta var mı? Şunları alayım.
Allah bereket versin. Tavuklarım azaldı. Arkadaşlar anca ha, bir tane de burada var. Anca bu kadar. Buna da şükür. Yunus saydın mı?
Sayın.
Saydın mı? Tam mı? Neyse ekmeği ıslatmadım, böyle yesinler. Yiyorlar zaten bakın sen. Ama şu düşünüyor. O gidici. Belli zaten. Neyse. Şimdilik yapacak bir şey yok. İyi her hepsi. Bakayım. Tarçın iyi, tavuklar iyi artık. Şu soğukları bir atlataydık. Aldım. Yunus şimdi dişlerini yaptırmaya gidecek. O yüzden çok fazla köyde kalamayacağım arkadaşlar. Ha, geliyor. Bunu aslında psikopat olarak bunun adını koymam lazım. Yavru geldiğinde değil mi? Küçücüktüler baksana maşallah. Hemen büyüdüler hele.
Selam iyi bak bunlara ya.
<laughs> Bunun sahibi var, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Ama biraz sevgi bekliyor sadece. Bak, patisinden beni sev diyor. Heh. Tarçın da kapının altında mı, şurada mı? Gözüm görmüyor ki. Tamam anneciğim. Bunu kedileri şey yap. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Niye açıyorsun yine? Dur annem dur. Dur. Kız dur. Hayır. Hayır. <laughs> Tamam. Tamam. Sakin ol. Otur. Bir sus. Bir rahat dur. Aferin, böyle kal. Böyle kal. Sus. Otur. Aferin. Dün Zehra'nın yaptığı tiramisu'nun içini çok merak etmişsiniz. Şöyle hemen gösterelim. Şuraya bak, şuraya bak. Mis gibi harika tiramisu.
Onlar oradan. Bu hafta da baktım otobüs boş.
Remziye ablam Umre'den geldi.
Geçen gördüm şey yapıyorlar. Yürüyüş yapıyorlar.
Şöyle zemzem suyunu içmeye geldik arkadaşlar.
Ormanda da yapıyorlar.
Ve hurmasını yemeye geldik. Allah kabul etsin.
Neden biz bir yere gitmek gidemediğimizi anladın mı şimdi?
Ama ruh evicilik yapma. Kara gömüldü.
Bizim evde huzur var çünkü.
Evet, duygu ve düşünceleriniz babacığım.
Heyecanlıyım.
<laughs> Duygu ve düşüncelerimi. <laughs>
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
İnşallah çekiyordur. Boşu boşuna emek veriyorum burada. Bilmiyorum. Ya vallahi bir, var bir sıkıntı var ama.
Kamera önden geç.
Anne neydi? iki gram yer var zaten.
Ha bunları bir indir ya. Bunlar z- z- vallahi bizim yaşlı.
Şu an bunlar çay vakti için.
Biz neden biz bir yere gittik gidemediğimizi anladın mı şimdi?
Ama al sandalyeni.
E oturun.
Anne ne yapıyorsun? Ateşi söndürecek ya.
Bana öyle bakma.
Evet ve annem pantolonu yanıyor, farkında değil. Şaka şaka. <laughs>
Çok mu komik?
Düşmanım ya, itti beni resmen.
E, Yunus Bey, duygularını alayım.
Duygularım şu anda pişmanım.
Evet, duygu ve düşünceleriniz babacığım.
Heyecanlıyım.
<laughs>
Bir daha olur mu olmaz.
Evet. Ya bir ipimiz yok mu, şu ağacı bağlayalım ya. Bu da yanası varmış herhalde, böyle bir şey olabilir mi? İki dakika.
İki dakika.
Baba annem arkandan sövüyor. <laughs> Ya reisim ya, çok sinirli.
Ne? Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Arkadaşlar bu biraz bana küçük. Ben bunu boyar mıyım ya?
Da bir zahmet. <laughs>
Şimdi diyecekler ki közde pişmesi lazım, biliyorum.
Biz ondan zevk alıyoruz. Ateşte duman kokuyor.
Allah rızası için Yunus'u eleştirmeye cimrilik.
Babam mağara hayatının anılarını yaşıyor. <laughs>
Mağaraları? Bizim zamanımızda ateş yoktu ki. Ateş oradan.
Babam ateşi buldu.
Ne oldu göz?
Mangal kültürü değil. Evet, yani mangal kültürünün lokumunu çıkarmak da
Tamam.
Ben bak sizin de saçma sapan yorumlarınızdan sıkıldım.
Sesini kısacaksın da.
Ya.
Sesini kısacaksın ama da.
Al.
Sesini kısacaksın yani. Rahat rahat da konuşak bırak da.
Sana sıcak. Sana
Bizim evde huzur var çünkü.
Aygül abladan çıktık. Şimdi Sümeyra'ya geldim arkadaşlar. Sümeyra Kacır. Ona da Umre görmesine geldim. Bu sene üç tane akrabamız Umre'ye gitmişti. O yüzden hepsini tek tek ziyaret ettik. Allah umrelerini kabul eylesin. Gece gece şöyle YouTube'da gördüm. Kendime tavuk ördüm arkadaşlar. <laughs> Anahtarlık olarak şuradan takıyorlar böyle. Nasıl? Tavuğa benzemiş mi? Şöyle. Şu şekil. <laughs> İlk tabii ilk deneyimim olduğu için biraz şey olmuş olabilir ama birebir yaptım. Sadece şu gözlerindeki ip, e, lif ip olması gerekiyordu. Biraz kalın iple yaptım. Şu şekil. Ay durmuyordu böyle.
Tavuğum nasıl arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Gece gece vallahi bir heves girdi şu an. Bu birinci tavuğum. Bu da ikinci. Aslında model aynı, ipler de aynı. Birinci tavuk küçük oldu, ikinci tavuk daha büyük oldu. Ama sanki ikinci daha güzel oldu böyle örgü şekli. Bunun tığını biraz daha e, ince tığla yaptım. Bunun tığını kalın tığla. Aslında normalde bu daha büyük olması gerekiyordu. Neyse, iki tane tavuğum var arkadaşlar. <laughs> Başka renklerde de yapacağım diyormuşum. Bakar mısınız tavuklarıma? Arabaya asacağız. Hey Yunus. Aa, düştü tavuğum.
Ben tavuktan bakmışım.
<laughs> Yunus tavuktan bıkmış. Ama işte, çok güzel oldu ya ikincisi. Başka ne yapabilirim bir bakayım. Ben yine bu ipliklere sardım. Elyafım bitmişti. Dedim ki bir kilo elyaf al da gel. Koca bir torba ya. Aa. Bakalım nasıl olacak. Ne yapayım? Bazen dışarı çıkmak istemiyorum. Böyle bir depresyon modundayım. O yüzden kendimi eve kapatıp örgü örmek bana çok iyi geliyor arkadaşlar. Bakalım bitince ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Bittikten sonra paylaşacağım. <laughs> Şunlar da benim önceki iplerim. Birkaç renkli ipim lazımdı, o yüzden onları Yunus almasını söyledim ama birçok renk yokmuş. Sadece sarı varmış, gitmiş onu almış. Neyse hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, baktım ki tavuklarım ölüyor. Ben de ölmeyen tavuk yaptım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve son yaptığımı göstereyim mi? Bu da horozda. <laughs> Bunların kanadı yok demişsiniz. Bak kanat yaptım, görüyor musunuz? Nasıl ama? Bu da horozları. <laughs> Diyeceksiniz ki ya sen işin gücün yok mu, ne işin var böyle şeylerle? Ama güzel ya, çok tatlı oldular. Ne yapayım? Tavuklarım, horozlarım ölüyor arkadaşlar. Ben de şöyle ölmeyen tavuk horoz yaptım kendime. Nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın şu nasıl olmuş? Kanatları var. Bakın böyle anahtarlık, hediyelik. Bunlar da çok tatlı ya. Hepsi anahtarlık arkadaşlar. Anahtarlık olarak yapılıyor yani. Şöyle. Durmuyor ya. Şöyle. Bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hey yavrum hey. Siz beni sadece tavukçu olarak mı biliyorsunuz arkadaşlar? Aşk olsun. Bakın ben neler örmüştüm. Hey. <laughs> Bu da camış kalır. Bu çok büyük oldu ya.
Oo, bu çok seksi. <laughs> Dudakları dolgulu. <laughs> Acayip komik şeyler örmüşüm ya. Bu da kıvır kıvır saçları. Aa, bu çok tatlı. Bu güzel. Minik. Bu ne? Oo. <laughs> Bu da güzel. Şu, bu ilk <laughs> ilk yaptığım uzaylı Zekiye. İlk bunu yapmıştım arkadaşlar. Bakayım. İkincisi buydu. Evet. Yavaş yavaş elimi düzeltmiştim yani bak. Böyle canım sıkıldıkça yapıyorum bir şeyler. Bu biraz şey oldu. Bunlar da artık yanına şöyle tavuklarım. Şu şekilde. Bakar mısınız? Ya.